Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere mor soğan turşusu tarifi vereceğim. Kırmızı soğan turşusu. Hamburgerlerinizde kullanabilirsiniz. Köfte ve et yemeklerinizin yanında kullanabilirsiniz. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Değişik tatları sevenler mutlaka denemeli bence. Bunun için 4-5 tane soğana ihtiyacımız var. Biraz sirke, su ve kaya tuzu tabii ki. Turşunun olmazsa olmazları. Soğanlarımızı soydum. Ondan sonra böyle kalın dilimler halinde kestim. Bu şekilde arkadaşlar. Bütün soğanlar için aynı işlemi uyguluyorum. Kavanoza soğanlarımızı yerleştiriyoruz. Çok kalın olanlarını da ortalarını çıkartıp kenarlarına da koyabilirsiniz. Böyle benim de yaptığım gibi. Halka halka da koyabilirsiniz. Bütün dilimler halinde de koyabilirsiniz kavanozun içine. Yarım litrelik kavanoz için 1,5 tatlı kaşığı kaya tuzu ve 1 çay bardağı kadar üzüm sirkesi kullandım ben. Diğer kavanoza da soğanlarımızı dolduruyoruz. Yine 1,5 tatlı kaşığı kaya tuzu ve 1 çay bardağı sirke ekliyoruz. Kavanozlarımızın kalanını da suyla dolduruyoruz arkadaşlar. Birer tane de küp şeker ekledim her iki kavanoza da. Kalan boşluğu da temiz içme suyuyla dolduruyoruz. Ve kapaklarıyla kavanozlarımızı kapatıyoruz. Birkaç kere kavanozlarımızı ters düz edip beklemeye alıyoruz. Tam bir haftada tadını buluyor arkadaşlar ama 3. 4. günde yenilebilir. Değişik ve farklı lezzetleri sevenler bence mutlaka denemeli. Videomu beğenip kanalıma abone olursanız, bana destek olursanız çok sevinirim. Şimdiden yapacak olan arkadaşlarımın ellerine sağlık.